Efendim herkese merhaba. Bu yayınları niçin yapıyoruz? Yayını yatırımcılara ışık tutmak için. Işığı bizim tutacak kadar gücümüz yok ama dostluğumuz var, sağ olsun kırmadı. Işık hep birlikte.
Sevgiler, saygılar.
Sağ ol kardeşim, sağ ol.
İyi tatiller Artunç'um. İyi akşamlar.
Sağ ol, çok teşekkür ederim Işıkçım. Vallahi çok fazla konu var ama şimdi ben senin son bıraktığın noktadan devam edeceğim. Dedin ki bu kadar düşük faiz, yani bizim borsamıza da diğer borsalara da inanılmaz yatırımcı geliyor ve inanılmaz ralliler görüyoruz. Hani hisse senedi piyasalarında özellikle. Bir istersen o taraftan başlayalım öncelikle. Yani bu hisse senedi rallileri ve yatırımcının gelişi elbette çok pozitif ya, tabana yayılması açısından ama nasıl yorumlamak lazım? Nereye gideriz? Nasıl gideriz?
Evet. Şimdi Artunç, burada dünya ile bizi ayırt etmemiz lazım. Dünyada zaten bir hisse senedi yatırımcısı vardı. O hisse senedi yatırımcısı Covid başladıktan sonra çok ciddi dünya piyasalarında gördüğümüz %40'a varan satışlardan biz %60'a varan satış yedik.
Hı hı.
Dünya %40-50 arası satış yedi. Gerçekten çok büyük bir darbe aldı dolar bazında. Bu darbeyi iki türlü düşünmek lazım. Covid olayı başlangıcından beri süre gelen ortamda merkez bankalarının bastığı paralar, eğer ben yanlış hesaplamıyorsam, bugün Avrupa Merkez Bankası 750'ye 600 milyar euro daha ekledi. Fed 2 trilyon dolar üzeri, 2,5 trilyon dolara yaklaşıyor. Çin Merkez Bankası rakam tam olarak açıklanmasa da o da 500 milyar dolar üzeri bankacılık sistemine. Yani şu anda konuştuğumuz rakam Artunç 1.13 euro ile 4 trilyon dolar gibi bir rakam tüm merkez bankaları para yani şu şekilde para bastı değil ama piyasaya değişik kanallardan, hem kurumsal kanaldan hem helikopter para olarak hem de bankacılık sistemi üzerinden para veriyor. Şimdi bu paranın getiri aradığı 2-3 yer var. Onları da konuştuk. Türkiye açısından 240 milyar TL'ye ulaştı Covid zamandan sonra piyasaya verilen para. Bunun çoğu tabii ki hepimizin bildiği gibi basılan, yani para basıyoruz.
Hı hı.
Merkez Bankası API operasyonları üzerinden piyasaya veriyoruz. O para da çoğunlukla kamu bankaları üzerinden KOBİ'lere, şirketlere, esnaf, sanatkara, işte 0.64, 0.74 konut kredileri, taşıt kredileri, yani bir şekilde gerektiği yerlere ulaştırılmaya çalışılıyor. Ama dünya piyasalarının, yani hisse senedi piyasalarındaki ana Türkiye ile dünyayı değiştiren fark bizdeki yerli yatırımcının borsaya inanılmaz bir birinci sefer giren yerli yatırımcı. Bu sene açılan 300 bin yeni hesap var. Daha birkaç haftadır işte 120 bin yeni hesap var. Onun nedeni başka. Biz dünyanın en büyük negatif reel faizini veren ülke olduk. Onu da konuşmamız lazım. Neden bu duruma geldik?
Evet.
Ama bu şu anda hisse senedi piyasalarındaki rally dünyanın Covid'den çok çabuk kurtulacağı, problemlerin biteceği rallisi falan değil. Sürekli para basımının devam edeceği rallisi. İnsanlar para, Fed bilançosu çok güzel, 4,5 trilyondan 7,2 trilyon dolara mı çıktı? Adamlar bir dakika ya, 1 trilyon dolar daha basabilir. Atıyorum kurumsal tahvil alımları bitince de şirketlere kamusallaştırma, ortaklıklar, hava yollarına, işte enerji şirketlerine filan. Bu hisse senetlerinde gördüğümüz bence dünya normalleşecek, Covid'den işte 2020 sonuna kadar uzaklaşacağız, tüketim harcamaları devam edecek değil, para manyak bir hızda. Dünya tarihinde böyle para basımı yok çünkü dünya tarihinin hiçbir anında böyle bir merkez bankalarından ve hazineden para basımı yok. Bu bence bunun rallisi Artunç.
Yani sonsuza kadar para basılacak rallisi.
Evet, sonsuza kadar para basılacak, faizler sıfırda kalacak rallisi bu bence.
Hatta eksiye gidecek.
Faizlerin çoğu zaten çoğu yerde eksi. Yani hani Yunanistan'ın neredeyse sıfırdan borçlandığı bir ortamdan bahsediyoruz kısaca.
Heh.
Yunanistan batık bir ülke yani adamlar gerçekten yani birkaç sene evvel sokakları Atina'da karışmıştı. İnsanlar bankadan para çekemiyordu. Şu anda Amerika nasıl borçlanabiliyorsa Yunanistan da borçlanıyor. Bugün bir de Sayın Madam yaptığı konuşmada bir 600 milyar euro daha dedi, biz piyasaya vereceğiz.
Vereceğiz.
Tabii sevgili ülkeler İtalya, İspanya, Yunanistan, Fransa gibi ülkeleri tahvilleri de tabii ki her gün satın alacak.
Evet.
Ya zaten son İtalya tahvil satışına çıktı.
Peki.
İtalya tahvil satışının hepsini Avrupa Merkez Bankası aldı. Yani öyle komedi şeylere geldik ya Artunç, gerçekten ya.
Yani hani too big to fail'dan olay yürüyor. Artık kimse batamaz'a dönmeye başladı bu iş herhalde. Öyle bir inanç var.
Kimseyi batırmıyorlar. Evet.
Böyle mi devam edecek? Böyle devam edebilir mi sonsuza kadar Işık?
Ya Artunç, yani Hatırlarsan aynı muhabbetler 2008'den sonra QE programları 2008'in 4. çeyreğinde Lehman battıktan sonra başladıktan sonra birincisi gelmişti, ikincisi gelmişti, üçüncüsü gelmişti. Ondan sonra bu güzel dönem 6 sene sürdü ve bitti.
Hı hı.
Fakat bu Covid etkisi Artunç, ben çok enteresan, dün işte böyle bir yürüyüşe falan çıktım.
Hı hı.
Sirkeci'deki Galata Köprüsü'ndeki balıkçılarla, Sirkeci'deki esnafla filan böyle güzel muhabbetler yaptım. İşler nasıl gidiyor filan. Şunu anladım ben. Türk ekonomisinin bu sene büyüme olasılığı var mı? Var. Çünkü öyle bir kredi pompalıyoruz ki var. Yani %0, %1 bir şeyler olabilir.
Hı.
Fakat şu andaki görüntü, insanlarla konuştuğum zaman insanlar daha çok ceplerine para bekliyorlar. Yani kamu bankalarından esnaf kredileri çıkıyor, kamu paraf kartlar çıkıyor, o çıkıyor, bu çıkıyor.
Hı. Hı hı.
Fakat adam diyor ki ben öyle bir para kaybettim ki hayatın daha normale dönmesi aylar sürer.
Hı.
Biz diyor cirolarımız %60-70 düşerken bizim cebimize bakacak bir şey lazım. Yani ben şundan şey yaptım. Piyasa stratejim ben Covid movid öncesi de aynı şey. Aralıkta da dolar al, borsa al gibi bir şey yani. Hiç şeysiz kurduğum, eski kurumsal kimliğimle oturduğum masada.
Hı hı.
Ya ben dün kendi kendime onu düşünüyordum. Bu para, yani para arzının, sonuçta biz para basmak zorunda bir ülkeyiz. Biz yani rezerv para birimine sahip değiliz. Biz ya gideceğiz dışarıdan bu parayı borçlanacağız.
Evet.
Bunu istemiyoruz, bunu yapmıyoruz. Bu yöne hiç gitmiyoruz. Ya içeride hiç yapmadığımız şeylere gireceğiz. O hiç yapmadığımız şey nedir? İnsanların bankadaki dolar mevduatlarına karşı içeriden FX borçlanması yapacak hazine. Böyle bir şey olası mı? Olası bence. Bu yöne doğru da gidilebilir. Çünkü dışarıdan borçlanma bir şekilde istenmiyor. Aslında 680 baz puanlardan demin konuşuyorduk.
Evet, 430'lara geldik.
460 baz puana kadar CDS'iniz düştü.
Evet.
Çok güzel bir hareket bu bu arada. Tabii dolar endeksindeki aşağı hareketle faizlerdeki aşağı hareketle de alakalı. Ama hala çok yüksek. 460 baz puan, çünkü biz yani bu senenin başında Ocak ayında 240'lardaydık. Ama 460 baz puan CDS'le biz %5 Eurobond'a çıksak çok güzel satar mıyız? Satarız. Hiçbir uluslararası finansman problemimiz yok.
Satarız. Hı.
Bence Türk ekonomisine bakan insanların yanıldığı taraf şu. Bakıyor adam, diyor ki 200 milyar dolar civarı özel sektör borçluluğu ve kamu sektör geri ödemeleri var ya.
Evet.
Şimdi diyor bu para nasıl ödenecek? Ya bu paranın nasıl ödeneceği çok net yani. Dünyada bu kadar likidite varken bir yerden bulacağız. IMF'ye gitmedik. Bak IMF'ye Şili ve Peru gitti. Birisi 23 milyar dolar aldı. Bir tanesi 11 milyar dolar aldı. Mısır 10 milyar dolarlık Eurobond'a çıktı. Tık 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 4 kat şeyle sattı. Biz bu yöne gitmiyoruz. Biz kendi kendimize
Eurobond'da Eurobond'da niye gitmiyoruz Işık? Yani Eurobond'a gitsek çözeriz bu işi.
abi ben uzun zamandır gideceğimiz taraftarıyım.
Hı hı.
Gidilmesi gerektiğini söyleyen taraftayım. Çünkü yabancı yatırımcı bu Katar'la yapılan swap olayını bir tek Katar'la swap olarak kalırsa şey yapmıyor. Bak son günlerde IMFX dolar endeksindeki çöküşle IMFX gelişen ülke para birimlerinde dolara karşı çok önemli değerlenmeler var. Bunların başına Brezilya real çekiyor, Endonezya rupi, Güney Afrika randı. Bunlar dolara karşı %6, %5 değerlenirken biz sadece son harekette çok, evet tabii ki çok önemli bir düşüş, 6.92'den 6.76'ya düşebildik. Yani onların yarısı kadar değerlenebildik.
O kadar.
Biz de değerlendik.
Evet.
6.92, 6.76 önemli bir hareket baktığın zaman.
Hı hı.
Fakat o çok önemli seviye olarak gördüğüm 6.62'ye inemedik. Bu dolar endeksi hareketinde 6.62'ye kadar doların satılması lazımdı benim görüşümde ama satılmadı. Demek ki bazı ülkeler bazı şeyleri bizden şu anda bu krizde yabancı yatırımcı gözünde daha iyi yapıyorlar.
Hı.
Biz neye odaklandık? Biz diyoruz ki iç ekonomiyi canlandıracağız. İç ekonomi nasıl canlanır Türkiye'de? İnşaat sektörüyle canlanır. Konut kredisi, bir anda kamu bankalarımız yani ben gördüğüm zaman inanamadım. Gerçekten inanamadım yani. İstanbul Emlak Komisyoncuları Derneği Başkanı'nın ne dediğini duydun mu?
Duymadım.
Bugün Dünya Gazetesi'nde de inanılmaz bir haber var. Bir bey konuşmuş. Diyor ki son 2-3 senedir diyor telefonlarımız böyle çalmadı diyor emlak sektöründe kendisi. Böyle bir ilgi yok. Ama Emlak Komisyoncuları Derneği Başkanı Güzem'in programına çıktı. Dedi ki kamu bankaları bunu açıkladığından beri dedi %10 fiyatlarda artış var.
Yükseldi. Tabii.
Baba 500'e sattığı daireyi tık 550'ye çekiyor.
Tabii.
Bakıyor, aa talep geldi, telefon çalıyor.
Ha.
Adam da diyor onu. Yani orada bak şu anda ikinci el taşıt bulunmuyor. Dünya Gazetesi'ndeki haberi arkadaşlar okumadıysa bugün Hakan abinin haberi çok önemli. Okusunlar. Adam diyor ki ikinci 150 bin liraya kadar taşıt kredisi veriyor ya 6 senelik. Ve ikinci el taşıt yok. Hiçbir yerde yok. Bulunmuyor yani. Böyle bir hale geldik. Ama öbür taraftan baktığın zaman esnaf abi diyor işmiş yok. Evet açtık, dışarıda oturuyor, kahve içiyor. Yani diyor ki yardım lazım diyor.
Enteresan.
Ya biz %60-70 ciro düşüşüyle sürekli bu şekilde gidemeyiz.
Evet. Yani esasında biraz önce tüm dünya piyasaları için Covid dönecek dönmeyecek rallisi değil bu. Para sonsuza kadar basılacak rallisinin içeride kamu bankaları ve hatta şimdi özel bankalar eliyle kredi, ucuz kredi fonlamasıyla Türkiye'de bir iç talepli büyüme oluşturulmaya çalışılıyor. İhracat %40 düşmüş, ithalat %20 düşmüş, iç taleple büyüyeceğiz konusu. Bu bizi nereye götürür? Çok ayrı bir mesele tabii. Onu ayrıca tartışmak lazım.
Bu bizi %11 enflasyona götürür bu sene.
Peki, ha, tamam.
Rahat.
Tabii.
Evet.
Yani iyimser söylediğin gibi geliyor bana ama benim
Ha, iyimser yani ben yok TCMB %7.4 diyor ya.
Ha.
Ha, onu biz şu anda dünyanın en büyük negatif reel faiz veren ülkesiyiz. Bizden daha büyük bir negatif reel faiz yok.
Evet, bu bir. Ha, bir. İkincisi belki de yabancıları hani gönderelim, spekülatif döviz talebi yapmasınlar. Hani biz bu rezervlerimiz azaldı falan filan diye üstümüze baskı yapmasınlar dedik. Adamlar hisseden çıktı, tahvilden çıktı. Şimdi sanki altın yumurtlayan tavuğu kesmişiz gibi de bir durum var. Hani göreceğiz birlikte herhalde bunu. Bu hisse senedinde bu kadar yatırımcı gelmesi. Hani düşük faiz, bu kadar yatırımcı geliyor. Yani ben ışığa satayım, ışık bana satsın. Ben ışığa satayım, ışık bana satsın. Papaz kaçtı. Nerede biter ışık?
Evet. Artunç, bir de çok enteresan bir şey var. Bu oyunun içinde öyle bir segment var ki bir kere bu bence istenen bir şey Artunç. Şimdi onu bir 2 kere 2'yi 4 diyelim. Sen bankacılık sektör aktif rasyosunu, ben bu arada aktif rasyonun payı var, paydası var. Pay tarafını çok doğru bulan bir insanım. Pay tarafı ne diyor? Senin ekses likiditen varsa diyor kardeşim bunu ya diyor kredi olarak vereceksin ya da getireceksin Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası ile swaplayacaksın diyor.
Fazla likitten varsa.
Bak Pay tarafı çok doğru. Paydasına gelince paydasında da diyor ki kardeş diyor bu kredileri büyütemiyorsan bu kadar mevduat toplamayacaksın diyor, değil mi? Abi bak çok enteresan bir şey. Piyasa fiyatlamasıyla oynamak diye bir terim var.
Evet.
Bu aktif rasyosu bankacılık sektörünün mevduat fiyatlamasıyla oynayan bir şey. Çünkü adam gidip bireysele yükleniyor. Oradan veriyor, buradan veriyor. Sonra bir geri düşüyor. Ya dur ya, ben Koç Holding'e, Anadolu Gruba, işte bilmem ne Pınar grubuna, Yaşar Holding'e, ona buna para verdim. Kardeş ben KOBİ'lere, bilmem nelere, o segmentlere inmek istemiyorum. Ben ticari segmentteyim diyen bankalar direkt olarak abi ne yapıyor, akşam telefon açıyor bölge direktörü. Kardeş diyor mevduatları indir. Türkiye'de mevduatları indirmenin tek yolu diğer bankalar kaç veriyorsa onun en az 100 baz puan aşağısını verirsen herkes aynı oyunu oynadığı zaman şu anda reel stopaj sonrası %7 faize geldik mi mevduata? Ya Artunç, bu istenen bir şey. Yani aktif rasyosu denen kavram zaten bunu söylüyor. Sen o zaman ne yapıyorsun? Çok güzel söyledin demin. Nereye gider bu insan? Bu insan 4 yere gidiyor abi. Bak 4.
Hı.
Altına gidiyor mu? Net. Gidiyor. Hükümet şimdi yaptığı kararlarla altına gitme kardeşim dedi. Gidip böyle gözünü kapayıp 310'dan, 350'den, 390'dan altın alma kardeşim dedi. Ne dedi? Ben orayı vergileyeceğim.
Gramda. Evet. Hı. Evet.
2. Borsa İstanbul'a giriyor diyorsun. Bence o eksik. Doğru ama eksik. Borsa İstanbul'daki küçük hisselere giriyor. BIST 100 dışı küçük hisselere.
Doğru.
Çünkü bu borsa yatırımcısı maksimum 50 bin 100 bin lirayla oraya giren adam.
Doğru.
Adama kredi de kullandırıyor aracı kurumlar. Tabii yani banka ve aracı kurum da güzel para kazanıyor o işten. Günlük baba gel trade et. Ben işlem hacimlerinde BIST 100 dışı hisselerin işlem hacimlerinde öyle bir artış var ki Artunç, 2019 senesi ve 2020 senesinde abi bazı hisseler çok, ya bu aslında komik mi trajikomik mi bilmiyorum. Bankacılık sektöründe Halkbank, Vakıfbank, Yapı Kredi'den çok daha yüksek hacim işlem gören İşfinler, Sasalar, yani inanılmaz bir aktivite var BIST 100 dışı hisselerde. Bu hisseler aynen dediğin gibi Abi sana satsın, sen bana sat. Ben Ayşe teyzeye satayım, Ayşe teyze Rıfat dayıya satsın tipi böyle aracı kurumların yerli müşteriler arası gidip geliyor. Ve orada bir papaz kaçtı olayı oluyor mu? Oluyor. 100 tane hisse varsa 10 tanesinde hikaye var. 90 tanesi neydi belirsiz, yani yönetimleriyle doğru düzgün analist arkadaşların konuşamadığı hisseler. Bunu doğrusunu söyleyelim. Onun için borsada balon var demek bence çok yanlış. Çünkü 6 FK'da işlem gören bir borsada balon olamaz. Hiç kimse bundan bana 6 FK'dan bahsetmesin.
Olmaz.
12 FK'da işlem gören İYEM, biz 6. Ama nerede balon var? Küçük hisselerin %90'ı, evet. Üçüncü yer konut. Şimdi konuta gitmesini insanların sağlıyoruz.
Evet.
Dördüncü yerde yatırım fonları. Yatırım fonları hayatında belki görmediği ilgiyi görüyor Artunç bana göre şu anda.
Evet. Peki o zaman ekonomistler toplantısında kim kime ne anlatacak diye sorayım sana.
<laughs> Yani yarın sabah sağ olsun Berat Bey'in danışmanı da beni de davet etti. Toplantı olacak. Benim öğrenmek istediğim iki tane ana konu olacak bu toplantıda. Bir, yani insanlar tabii IMF olayını merak edebilir, swap olayını. Ben onları ikincil olarak biraz görmeye başladım. Şu anda benim Türkiye'de ana konum, biz bu kadar negatif reel faiz vererek nereye gideriz? Türkiye tarihinde negatif reel faiz verdiği çok ortam var Artunç. Biz yaşımız gereği biliriz o ortamları. Ama böyle bir negatif reel faiz ortamı halkımızın 82 milyonun psikolojisini, yani ben geçenlerde bir televizyoncu, senin de çok sevdiğim bir televizyoncu arkadaşıma şaka olarak şey dedim. Yani öyle bir duruma geleceksin ki dedim. Her gün dedim programına ya borsacı ya emlakçı çıkarmak zorunda kalacaksın dedim. Çünkü başka bir insanın anlattığı hiçbir şeyi insanlar dinlemeyecek.
Değil mi?
Dinlemeyecek. Onun için ben merak ediyorum, bu negatif reel faiz ortamı Türkiye'de Berat Bey ve kurmayları ne kadar devam edebilir diye düşünüyor.
Evet.
İkincisi de yabancı kurumsal yatırımcının sadece bu sene 10,5 milyar dolar bizden para çıkışı var. Bunu geri döndürmek için neler yapılıyor? Bu kardeşlerle kimin üzerinden konuşuyoruz? Londra, New York'taki büyük abilerle, onu da gerçekten merak ediyorum.
Evet, güzel. Bence çok güzel bağladım. Ben de biraz önce yine senin çok sevdiğin bir aracı kurum genel müdürüyle bunu konuşuyordum. Ya bu faizle yabancı olmadan Acaba %2'nin üstünde büyüme gelir mi gelmez mi? Ben onu çok merak ediyorum. Çünkü Türkiye tasarruf açığı olan bir ülke. Eninde sonunda ne kadar para basarsanız basın güven önemli ve dış kaynak güvenle birlikte geliyor. Bu sorunun cevabını al lütfen, ardından tekrar konuşalım Işıkçım. Zaman ayırdın, çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Sana güzel bir gün diliyorum.
Sevgiler, saygılar.
Sağ ol kardeşim.
Bye.